Evet arkadaşlar, birinci haftanın ikinci konusuna başlıyoruz şu anda. Evet, ikinci konumuz bilişim teknoloji temelleri, internet ve World Wide kavramı. Ee, şimdi bu konu hakkında detayları sunmaya başlayacağım. Hedefler neler? Hemen onları özetleyecek olursak, internetin gelişimini öğrenmek, çeşitli geniş bantlı internet bağlantısını tanımlamak ve kısaca açıklamak, internet erişim sağlayıcısı çeşitlerini açıklamak, I P adresinin amacı ve bir alan adı ile olan ilişkisini açıklamak, web tarayıcısının amacını açıklamak ve bir web adresinin bileşenleri tanımlamak ve web üzerinde bilgiyi ararken bir arama motorunun nasıl kullanacağı hakkında bilgiler vermek, ayrıca web sitesi tiplerini açıklamak ve ağ görgü kurallarını tanımlamak şeklinde bu dersin hedefleri söz konusudur. İlk olarak internet kavramından bahsedecek olursak, internet milyonlarca şirketin, devlet ve öğretim kurumlarının ve bireylerin bağlandığı ağların dünya çapında oluşturduğu genel yapıyı ifade etmektedir. İnternetin e, temelleri Amerika Birleşik Devletleri'nde bilimsel ve akademik araştırmaların iletişimi için bin dokuz yüz altmış dokuz yılında başlatılmış bir ağ olan ARPANET'ten gelmektedir. bin dokuz yüz seksen altı yılında National Science Foundation, Ulusal Bilim Kurumu, N S F Net olarak adlandırılan kendi büyük ağını ARPANET'e bağlayarak günümüzde internet olarak bilinen daha kompleks bir ağ ve host konfigürasyonu oluşturmuştur. İnternet gelişimine rağmen kamusal, işbirlikçi ve bağımsız bir ağ olarak kalmaya devam etmektedir. Şemada e, internetin gelişimini periyodik olarak görüyoruz. Evet, söylediğimiz gibi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ARPANET kullanılmasıyla başlandı. seksen dörtte ARPANET'in büyüklüğü ana bilgisayar olarak bağlantılı binden fazla kişisel bilgisayara ulaşmıştı. Bugün ise tabii burada söylenen değerler çok çok daha yüksek. Milyarlarca e, daha fazla ana bilgisayarın internete bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Her organizasyon sadece kendi ağının bakımından sorumludur. World Wide Web Konsorsiyumu W üç C araştırmaları denetler ve ana esaslar ve standartları belirleyen bir kuruluştur. İnternet iki olarak ifade ettiğimiz iki yüzden fazla üniversiteyi, yüz on beş şirketi yüksek hızlı e, özel bir ağla birbirine bağlamaktadır.
Burada yine internete bağlanmanın çeşitli yolları verilmiştir. E, kablo internet hizmeti, e, D S L, e, fiber F T P dediğimiz fiber bağlantılar, sabit kablosuz hatlar, hücresel radyo ağı ve e, kablosuz e, ağı ifade eden Wi-Fi, ayrıca uydu internet hizmeti e, bu bağlantılardan birkaçıdır. E, erişim sağlayıcı e, bireylerin ve organizasyonların ücretsiz ya da ücret karşılığında internete erişimini sağlayan kurumlardır. Örneğin Turkcell ya da Süper Online gibi servis sağlayıcılar vardır. Birçok servis, Türk Telekom gibi birçok servis sağlayıcı vardır, erişim sağlayıcı vardır. Bunun dışında internete erişim sağlayıcılar üçe ayrılırlar. Bunlardan birincisi internet servis sağlayıcılar. Bunlar I S P'ler belirli bir coğrafi bölgeye internet erişimi sağlarlar. Ulus, ulusal e, internet servis sağlayıcılar il ve ilçelerde yurt çapında internet erişimi sağlamaktadırlar. Online servis sağlayıcılar var. Bunların birçok üyesi vardır. Bir de kablosuz internet servis sağlayıcılar var. Bunlar da kablosuz bir modem gerektiren bilgisayarlara ve mobil aygıtlara kablosuz internet erişimi sağlayan e, yapılardır. E, bu resimde gösterildiği üzere çalışanlar ve öğrenciler genellikle bir iş yeri veya okul ağını kullanarak internete bağlanırlar. Bu ağlar genellikle yüksek hızlı hatları kullanırlar. Bazı ev ve küçük iş yerleri bilgisayarları çevirmeli erişim ile internete bağlanır. Ee, çevirmeli erişimde modem ve standart bir telefon hattı kullanılır. Ee, D S L olarak ifade ettiğimiz yapıda normal bakır telefon telleri kullanılarak internet bağlantısı sağlanmıştır. Ee, fiber e, F T P olarak ifade edilen yapıda ise fiber optik kablo kullanarak yüksek hızlı internet erişimi sağlamak mümkündür. Sabit kablosuz bağlantılar radyo sinyalleri ile iletişim kurmak için çanak anten e, kullanırlar, kullanırlar. E, kablosuz modem ise bir cep telefonu şebekesi kullanarak internet erişimine izin veren aygıttır. Wi-Fi olarak ifade ettiğimiz ağı e, radyo sinyallerini kullanmaktadırlar. Uydu e, modem bir uydu çanak anteniyle iletişim kurarlar. Erişim sağlayıcılar ise internete ücretsiz veya e, ücret karşılığında erişim sağlayan kurumu ifade etmektedir. Yine kablosuz internet e, hizmet sağlayıcıları kablosuz teknolojileri kullanan masaüstü, dizüstü ve mobil aygıtlara veya kablosuz modemler ya da kablosuz erişim aygıtları kullanan bilgisayarlara internet erişimi e, sağlamaktadırlar.
Ee, İnternette en önemli kavramlardan biri de I P adresi denilen bir yapıyı konuşmamız gerekiyor. İnternete bağlanacak, e, bağlanan her bir bilgisayar veya aygıtı tanımlamak için kullanılan benzersiz bir numaradır aslında. İnternet belirli yerdeki e, bilgisayarlara veri gönderilmesi için bu I P adreslerini kullanmaktadırlar. I P adresi genellikle her birisi nokta ile ayrılmış dört sayı grubundan oluşmaktadır. Burada örnekte gösterildiği gibi w w w nokta google nokta com'un aslında I P adresi karşılığı yetmiş iki nokta on dört iki yüz yedi nokta doksan dokuzdur. Bu isimleri bizim hafızamızda tutmamız mümkün olmadığı için bu yapıları çözmek için D N S sunucuları kullanılmaktadır. D N S sunucuları da alan adını ilişkili I P adreslerine dönüştürmektedir. Burada örnekte verildiği gibi w w w nokta google nokta com yazdığınızda sistemimize bağlı olan D N S sunucusu aracılığıyla aslında yetmiş iki nokta on dört nokta iki yüz yedi nokta doksan dokuz olan Google adresinin I P adresini e, D N S sunucusu tarafından e, dönüştürülmüş oluyor. Evet. Çeşitli e, arkadaşlar e, biliyorsunuz e, kısaltmalar var. Bunlar içerisinde com'un e, ticari kuruluşları ifade ettiğini, edu e, eğitim kurumlarını ve üniversiteleri, Gov e, hükümet kuruluşlarını, yine info genelde bilgi amaçlı, mil, military e, yani askeri kur organizasyonları, org dediğimiz bunlar e, kar amacı gütmeyen organizasyonları ifade etmektedir. World Wide Web ya da kısacası W W W dünya çapındaki tüm elektronik dokümanların bir araya getirerek oluşturduğu yapıyı ifade etmektedir. Web siteleri ilgili web sayfalarının ve bunlarla ilişkili öğelerin toplamını ifade etmektedir. Web sunucuları talep edilen web sayfalarındaki verileri bilgisayarınıza gönderen bilgisayarları ifade etmektedir. Web iki nokta sıfır dediğimiz e, yapı ise bunun üçüncü versiyonu da var. Kullanıcıların etkileşimi için çeşitli yollar sunan web sitelerini ifade etmektedir. Ee, internette ulaşmak için tabii ki neye ihtiyacımız var? Bir web tarayıcısına ya da browser'a ihtiyacımız var. Bunlar arasında en bilinenleri Internet Explorer, Firefox, Safari, Google Chrome, Opera bunlardan en belirgin olanlarıdır. <clears throat> Burada bu erişimin nasıl gerçekleştiğini adımlar halinde görüyorsunuz. Ana sayfa dediğimiz şey bir web sitesine gidildiğinde görüntülenen ilk sayfaya ana sayfa adı verilir. Web sayfaları diğer ilişkili web sayfaları için neler içerir? Linkler içerir. Bu linklere dokunarak istediğiniz bağlantılara yollar bulursunuz. İndirme dediğimiz eylem ise bir web sitesinden bilgiyi kendi bilgisayarına alma işlemi olarak tarif edilmektedir.
Her sayfanın bir U R L veya web adresi olarak adlandırılan benzersiz bir adrese sahip, sahiptir. Örnekte gösterildiği gibi H T T P protokolü ile başlar, W W ile devam eder ve aralarda slashlarla yollar ayrılmış şekilde neler vardır? U R L ve web sitelerini görürsünüz. Sekmeli pencereler açabiliriz şey içerisinde, web tarayıcılarımız içerisinde ve birden çok web sayfasıyla <clears throat> aynı anda <clears throat> çalışabiliriz bu arayıcılar <clears throat> yardımıyla. <clears throat> Biliyorsunuz internetin arama araçları var. Arama motorları ve konu dizinleri olmak üzere iki çeşittir. Arama motorları en bilineni Google olarak bilinmektedir. Bunlar konu dizini yapabilirsiniz. Web sayfalarını kategorilerine göre düzenlenmiş şekilde sınıflandırılmasına izin verir. <clears throat> Burada diğer Google dışındaki bazı yine e, <clears throat> arama motorları gösterilmektedir. Yahoo gibi, M S N gibi. Bunlar diğer e, bilinen <clears throat> arama motorlarını oluşturmaktadır. E, arama motoru aşağıdakilerdeki gibi öğeleri bulmamıza yardımcı olur. Görüntüleri, videoları, sesleri, haberleri, haritaları, insanlar veya iş yerlerini ve blogları arama motorları aracılığıyla bulabilirsiniz. Ee, bazı web tarayıcıları içerdikleri arama kutusu ile aranacak metni girmek için önce arama motorunun web sayfasının açılması gerekliliğini ortadan kaldırmıştır. Evet, on üç farklı tipte web sitesi vardı. Tabii bunların sayısı daha da fazla olabilir. Portallar, haber sağlayan siteler, bilgilendirici siteler, iş pazarlama siteleri, bloglar, wikiler, online sosyal e, platformlar, eğitsel amaçlı, eğlence amaçlı, fikir savunuculuğu, işte web uygulaması gerçekleştirilen, içerik toplayıcı ve kişisel olmak üzere birçok farklı web sitesi türü vardır. Web üzerinde sunulan bilginin doğruluğu e, incelenmelidir. Hiç kimse web sayfalarının içeriğini denetleyemez. Multimedya dediğimiz yapı ise metinleri aşağıdakiler ile bir araya getiren uygulamayı ifade eder. Yani içerisinde grafik, animasyon, ses, video ve sanal gerçeklik gibi uygulamalar içeren e, dosyalara multimedya dosyaları ismi verilir. E, grafik dediğimiz şey metinsel olmayan bir bilginin dijital olarak gösterilmesini ifade eder. Grafik biçimleri B M P, GIF, JPEG, P N G ve TIFF en bilinenleridir. Bunları da bilgisayar aygıtlarında aslında tanıdıksınız. E, thumbnail dediğimiz büyük bir grafiğin daha küçük versiyonudur. Evet, görüldüğünüz sayfanın daha büyük halini gösterebilirsiniz bunlar üzerinden. Animasyon dediğimiz şey durağan görüntüler serisinin sıralı olarak gösterimiyle oluşturan hareketli görünüme e, ifade etmektedir. Ses, müzik, konuşma veya diğer sesleri içerir.
Bilgisayarınızda bir player, oynatıcı kullanarak bu sesi dinleyebilirsiniz. Streaming dediğimiz şey verinin sürekli olarak aktarılması işlemidir. Burada e, çeşitli e, ses e, web formatlarını görüyorsunuz. M P üç, M P dört, W A V bunları sıklıkla duyduğunuz e, dosya uzantılarıdır ses anlamında. E, <clears throat> video dediğimiz şey ise çeşitli hızlarda oynatılan tam hareketli görüntüleri ifade etmektedir. E, sanal gerçeklik dediğimiz olgu bilgisayarların gerçek veya üç boyutlu olarak görülen hayali bir ortamı simüle etmek üzere kullanılmasıdır. Bunlar için tabii özel cihazlara ihtiyacınız var e, görebilmek için. E, eklenti dediğimiz şey web tarayıcıların kabiliyetini artıran programlara ifade eder. Bunlardan en bilineni Java, evet, Flash Player, Acrobat Reader, Real Player, Silverlight, Windows Media Player bu pluginler arasında yer almaktadır. Ee, web yayıncılığı dediğimiz şey web sayfalarının geliştirilmesi ve bakımını ifade etmektedir. Web sitesini planlamak, web sitesini analiz etmek ve tasarlamak, web sitelerini oluşturmak, onların ziyaretçilerini izlemek, web sitesinin bakımını yapmak gibi e, alt e, bileşenlerden oluşmaktadır. E-ticaret e, elektronik bir ağ üzerinden gerçekleşen ticari işlemleri ifade etmektedir. Hem ticaret, e-ticaretin mobil aygıtlar kullanarak gerçekleştirildiği formatıdır. E-ticaretin değişik türleri var. Tüketiciden tüketiciye, customer to customer, iş yerinden tüketiciye, business to customer, iş yerinden iş yerine ve business to business olmak üzere farklı e-ticaret formları mevcuttur. Diğer internet hizmetleri bunlar arasında elektronik posta bir bilgisayar ağı yoluyla mesajların ve dosyaların iletilmesi işlemidir. Bunu gerçekleştirmek için bir e-posta programı kullanılır. Ee, posta listesi e-posta adresleri ve kişilerden oluşan grubun tek bir isim altında birleştirilmesidir. Instant Messaging ya da I M olarak kısaltılması gerçek zamanlı bir internet iletişim hizmetidir. Sohbet ve sohbet odaları var internet üzerinden. VoIP dediğimiz I P üzerinden ses, kullanıcıların internet üzerinden diğer kullanıcılarla sesli konuşmasını sağlayan teknolojinin ismidir. WhatsApp bunlardan biri örnek olarak gösterilebilir. Çeşitli haber grupları sayesinde kullanıcıların özel bir konu üzerinde yazılı olarak tartıştığı online alanlar vardır ve mesaj panoları içermektedir. F T P dediğimiz dosya aktarım protokolünü ifade etmektedir. Birçok işletim sistemi F T P kapasitesine sahiptir. F T P sunucuları kullanıcıların F T P kullanarak dosyaları yüklemesine veya indirmesine izin verir. E, kullandığım tabii ki ağın görgü kuralları vardır. E, kabul edilebilir internet davranışları vardır. Bunlar aslında net etik dediğimiz e, kavram altında toplanmışlardır. E, Bu ilerleyen zamanda bu bilişim etiği ile ilgili bölümlerde bu kavramlar detaylı olarak ele alınacaktır. Bu kısa dersimizde internetin geçmişi ve yapısı, World Wide Web, tarama, gezinme, arama, web yayıncılığı ve e-ticaret kavramları, diğer internet hizmetleri, Voice over I P haber grupları ve çeşitli ağ görgü kurallarından bahsettik. Birinci dersimizin ikinci bölümünü de e, bu aşamada e, bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar evet, zaman zaman çok az kullanıcılar. Umarım ilerleyen zamanlarda bu canlı ders sayıları e, artacak. E, bir sonraki dersimizde e, karşılaşmak üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.